Kartel bir numara en büyük, cehennemden çıkan çılgın Türk. yirmi beş yaşında yüz binlik araba, nereden geldi bu para?
Herkese merhaba, herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomun konusu Bitcoin'deki son durum ve altcoin'lerdeki durumları anlatmaya çalışacağım ve altcoin sepeti oluşturmaya çalışacağız. Kısa vadede hangi altcoin'lerden oynayaraktan, yatırım yaparaktan para kazanabiliriz? Onları anlatmaya çalışacağım. Dediğim gibi kanalıma abone değilseniz, abone olursanız, beğenirseniz ve yorumlarınızı da yaparsanız, yine bizimle birlikte olmak istiyorsanız Instagram hesabımız olan Kahraman İlker YouTube Instagram hesabından Instagram'a takibe başlarsınız ve oradan da yorumlar yaparaktan bana ulaşırsanız sizleri Instagram gruplarına ve WhatsApp gruplarına almaya başlayacağız ve hep beraber güçlü bir şekilde büyümeye devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bugün videomu başlamadan önce şunları söylemek istiyorum. Sizler tarafından pek çok olumlu mesajlar alıyorum ve fakat bunun dışında olumsuz mesajlarınız da oluyor. Tabii ki herkesin olumsuz mesajları olacaktır. Ben her türlü eleştiriye ve yorumlara açığım ama hadleri aşmamak şartıyla. Dediğim gibi ben hiçbir şekilde kimsenin herhangi bir para talebinde bulunmuyorum. Söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi olmadığını da defalarca söylüyorum. Kendi görüşümü ve kendi fikirlerimi sizlere paylaşmak istiyorum. Yardımcı da olmaya çalışıyorum. Bunun karşılığında da herhangi bir kimseden para talebinde olmadım. Bana defalarca para öneren kişiler oldu. Her türlü kazançtan kar vermek isteyenler oldu. Ben her birini reddettim. Hiçbir şekilde bu işlere girmediğimi söyledim. Pek çok insan tarafından olumlu mesajlar aldım. Bunlar beni güzel teşvikler etti. O herkese çok çok teşekkür ediyorum. Peki olumsuz yorumlarda dediğim gibi haddi aşmamak kaydıyla her türlü eleştiriye varım. Ama bazı kendini bilmez kişiler terbiyesiz terbiyesiz yorumlar yapıyorlar. Bu da kendilerinin kişiliksiz, karaktersiz olduklarını gösteriyor zaten. Gelelim konumuza arkadaşlar. Sizleri başınızı fazla ağrıtmak istemiyorum. Bu konuya kısa da olsa değinmek istedim. Dediğim gibi Bitcoin'deki son durum elli beş bandını düşmedi, düşmezse herhangi bir sıkıntı olmayacağı ile ilgiliydi. Ve bunu her zaman savundum ama şu an elli dört bandında ama yavaş yavaş kendini toparlayıp elli beş bandına döndüğü zaman yine buradaki tablonun yeşile döndüğünü göreceksiniz söylemiştim. Altcoin'leri etkenle, etkileyen sebeplerden biri Bitcoin'in elli beş bandının üzerinde olması gerekiyordu. Ve ayrıca dominans. Dominansta gördüğünüz gibi elli nokta elli yedi gözüküyor. Yani şu an piyasanın yüzde elli nokta elli yedisi Bitcoin yatırım yapmışlar. Diğer altcoin'lerde veya benzeri coin'lerde yatırımlar Bitcoin'in yarısı kadar. Dediğim gibi bu dominans biraz düşerse ve Bitcoin'in şu elli dört bandı, elli beş, elli altı bantlara çıkarsa her taraf güzel olacaktır. Dün biraz canlılık vardı. Doge yine yapacağını yaptı. Bir balon, bir haberle suni şişirmeler oldu. Gruptaki arkadaşları uyardık. Çok şükür çoğu insan zarara girmedi. Veyahut da Elimizden bunu gelerekten engellemeye çalıştık. O da suni bir gündem olduğu için bir iki saat bir şişme oldu. Sonra tekrardan geri eski haline dönünce artık yatırım yapanlar, Dogecoin'e yatırım yapanlar arkadaşlar gerçekten artık çekilmeye başladı. Hacimlerinde büyük bir düşüşler var. Yani artık kolay kolay Dogecoin'in benim görüşüme göre yükseleceğini pek sanmıyorum. Düşüş evresine geçebilir. Arada bir çıkış inişler yapabilir ama sizler yanıltmasın. Bence uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Kendi fikrim bundan ibarettir. Yine de altcoin'lerde gördüğünüz gibi hareketlilik başladı. Yani sabah saatleri itibariyle bir iki saattir hareketlilik arkadaşlar gördüğünüz gibi başladı. Yeşil ışıklar yanmaya da devam ediyor çok şükür. Ama dediğim gibi yani Bitcoin şu elli beş bandını bir geçerse yavaş yavaş zorluyor zaten, gelmeye başladı. Dominansda ufak bir düşüşler olursa buradaki tablonun her tarafının yemyeşil olduğunu göreceksiniz. Onun dışında çok şükür altcoin'lerde hareketlilik başladı. Gördüğünüz gibi yeşil ışıklar yanıyor. En çok merak edilen sorulardan biri bir tanesi B T T, yani bittorrent ne olacak diye. Gördüğünüz gibi bittorrent düşüştü ama o da kendini toparlayarak yukarı doğru ivme kazanacağını ve çıkacağını görüyorum. Hacminde artışlar var. Yani eskisi kadar olmasa da artık hacim yavaş yavaş artmaya başladı. Holo'ya gelince holo günlük eksi yedi nokta seksen üç gibi bir yükselme gibi yeşil ışık atmış gözüküyor. Ama Holo'da hala beklenen grafik yok. Onun da artık ileri zamanda yükselmesini bekleyeceğiz. Dediğim gibi Bitcoin'in elli beş bandına geldiği zaman ve dominansda yavaş yavaş düşüşleri başlayaraktan altcoin'lerin yükseleceğini göreceğiz. Evet arkadaşlar, sizlere altcoin sepeti vermek istiyorum. Bazı arkadaşlar diyor ki ne? Siz Bitcoin'e ve Holo'ya mı yatırım yaptığınızda bu kadar bu konuyla ilgili değiniyorsunuz diyorsunuz. Arkadaşlar sizler tarafından gelen en çok soru BitTorrent ve Holo ile ilgili olduğu için ben o konuda da videolar çektim. Ben yatırım hiçbir zaman bir ve iki tane coin'lere yatırım yapmam arkadaşlar. Hiçbir zaman bu hataya da düşmedim. Hiçbir zaman da bir yatırımımı bir tarafa bağlamadım. İstese yüzde yüz artış da olsa yapmıyorum arkadaşlar. Havuz gruplarına günübirlik kazançlar olan iki üç gündür önceden uyarıyoruz. Bunlara yatırım yaparsanız kazanabilirsiniz ve artışlar olacak diyoruz. Çok şükür bu hedeflerimizi tutturuyoruz, tutturuyoruz ve arkadaşların kısa kısa da olsa kar etmesini sağlıyoruz. Evet, altcoin sepetine gelince ben burada sekiz tane bir altcoin sepeti seçtim arkadaşlar. Yani örnek verin her birine kendi bütçenize göre paralar yatırdığınız zaman gün içinde ve bir hafta içinde iyi paralar kazanacağınızı düşünüyorum. Bunlardan biri B T T, gördüğünüz gibi çıkış eğilimine girmiş. Ondan sonra hot, sıfır virgül elli dokuzla çıkış evresine girmiş. Ada, Ada'da bir ara epey düşüş yaşadıktan sonra hacminde de epey artışlar var ve üç nokta elli iki seviyesine doğru çıkmaya devam ediyor. C H Z ve çok yatırımcıya zarar ettirdi ama o da toparlanma evresinde olduğunu görüyorsunuz. Ve V I N. V I N'da düşüş var ama hacmi gerçekten iyi. B T T'ye göre daha da iyi hacmi. Bunun da artılara geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yani ilerleyen bir hafta sonra bu fiyatlara baktığınız zaman diyeceksiniz ki evet ben günübirlikle kazandım ve bir hafta hatta iki haftada yatırım yaptım bu sekiz tane altcoin'e yine kazandığınızı göreceksiniz. Diğer bir yatırım aracı olan altcoin'e de X L M. Bu da artış evresinde görünüyor arkadaşlar. Ve N E O. N E O da arkadaşlar hacmi düşük ama biraz hareketlilik başlayacağına inanıyorum. Benim görüşüm budur. Evet, O N E yani One O N E diye yazılmış arkadaşlar. Bu da epeydir dünden beri güzel çıkışlar sağladığı yatırımcılarına para kazandırıyor. Bu sekiz tane altcoin'i sizlere vermek istiyorum. Yani günübirlik düşük yatırımlar yaparaktan karınıza kar katabilirsiniz. Veyahut da kısa vadeli yatırım yaptığınız zaman bu sekiz taneden gördüğünüz gibi arkadaşlar örnek veriyorum. Hot mesela düştü diyelim. Bak Bunda yükselme başladı. Veyahut da ne o? Bu üçünün diyelim kötü olduğunu düşündüğümüz zaman diğer altcoin'ler sizi kurtarır. Ama gidip siz mesela örnek veriyorum Hot'a yatırdınız. Veyahut da burada en çok olan One'ye yatırdınız. Peki One bu kadar yükseliyor diye bütün paranızı elinizdeki imkanı buraya yatırırsanız arkadaşlar bu düştüğü zaman kilitlenip kalırsınız. Aynı B T T ve Hot'taki yatırımcıların yaptığı gibi kilitlenip kalıyorlar arkadaşlar. Onun için yatırımlarınızı kar veya zarar olsun paylaştırın arkadaşlar. Yani bir tarafa kilitlenip kalmayın. Mesela bu sekiz tane alt coin'e yatırdığımız zaman göreceksiniz arkadaşlar. Yani size bir, iki, üç zarar ettirse bile dokunmaz. Çünkü buradaki bakın yükselişler diğerlerinin zararlarından daha fazla olduğu için sizin zararınızı kapatır ve sizi kâra geçirmiş olur. Yani bunu anlatmak istiyorum. Piyasada hareketlilik başlayacak. Çünkü yani Bitcoin'i kimse düşürmek istemez. Üstteki zengin insanlar Bitcoin'in bu elli dört bandının aşağısında olmasını istemezler. Çünkü onlar da pek çok yatırımlar yapmışlar. Milyar dolarlık yatırımlar yapan insanlar Bitcoin'i düşürmezlerdir. Ethereum çok güzel seviyede gidiyor ve gitmeye de devam ediyor. Benim gördüğüm en sağlam yatırımlardan biri Ethereum olarak görüyorum. Holo'da dediğim gibi beklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Çıkışlar olacaktır. Bittorrent'te de aynı şekilde çıkışların olacağını göreceksiniz. Sadece ki şuradaki gördüğünüz gibi dominansta bir azalma olursa, ellinin altına düşerse altcoin'de de fırlama olacaktır. Ve B T C'de elli beş bandına geldiği zaman sizler için güzel bir yatırım olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yani bu konuda sizleri aydınlatmak istiyorum.
Diğer bir meselemize gelince arkadaşlar, pek çok sizlerden tarafından gelen mesajlarda B T T aldığını fakat çok büyük zararlara uğradığını, bu konuda ilgili neler yapması gerektiğini söylüyor. Bunu satıp Dogecoin'e gidenler var. Oradan daha beter zarar edenler var. Paranızı pul ediyorlar. Sizlere şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu piyasa belli başlı dünyada on kişinin elinde. Yani bu on kişi gördüğünüz bu kocaman piyasayı istediği gibi hareketlendiriyor, istediği gibi düşürüyor, panik havası yaratıyor ve sizlere korkuya sebep veriyor. Şimdi burada son iki haftadır, üç haftadır insanların parasının yüzde altmışını kaybettiğini görüyorum. yüzde altmışını kaybeden insanların çoğu artık şu paramı kurtarayım veyahut da lanet olsun zarardan çıkayım, daha fazla zarar etmeyeyim diyerekten çıkıp ve piyasaya girmeye tövbe ediyorlar arkadaşlar. Bunu gören zenginler, o on kişi bekliyorlar arkadaşlar. Paranızın pul olmasını bekliyorlar. yüz lira paranızın altmışını aldıktan sonra siz kırk lirada çıkış yapıyorsunuz. Ve ondan sonra her zaman gördüğü gibi Bitcoin rekor yaptıktan belli bir süre sonra, tabii şu an Bitcoin belli rekor kırdıktan belli bir süre yine geçti. Ondan sonra altcoin rallileri başladı. Yani boğa rallisi başladı arkadaşlar. Bu da aynı geçenlerde, geçen senelerde olduğu gibi bu sene de tekrarlanacağına inanıyorum. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber Bitcoin gördüğünüz gibi rekor kırdıktan sonra belli bir şeye çekiliyor ve ondan sonra piyasada alt sezon rallisi başlıyor. Tövbe eden insanlar, yüz liranın altmışını kaybeden insanlar, kırk lirası kalan insanlar bu altcoin'deki hareketliliği görüyor. Oo, ben Holo'da zarar etmiştim. Ben B T T'de zarar etmiştim. Veyahut da şurada V E T'de zarar ettim. Aklınıza ne gelse V'nda zarar ettim, C H Z'de zarar ettim diyen insanlar bir bakıyor ki bu fiyatlar yukarı doğru fırlamaya başlıyor. bir lira olmuş iki lira, üç lira, üç x yapmış, dört x yapmış. O kırk lira olan yatırımcısı, yani yüzde altmış zarar eden yatırımcı elinde kırk lirayla geliyor yine tekrardan buradan herhangi bir altcoin'e basıyor ve ondan sonra arkadaşlar o şişme olan altcoin'ler, yani büyük balinalar, yamyamlar, o zengin on kişi sizin kırk liranızı daha göz dikiyor ve ondan sonra dökülmeler başlıyor ve ayı sezonuna geçiyor arkadaşlar. Bu da ne oluyor? Sizin yüz liranızı altmış lirasını almıştı. Diğer kalan kırk liranızı da göz koydu ve o kırk liranızı da yatırım yaptınız ve ondan sonra paranız pul oldu ve sıfır. Yani balinalar sizleri yiyerekten büyüyorlar ve geçinmesine çalışıyorlar arkadaşlar. Onun için riskinizi bir coin'e, iki coin'e aktarmayın arkadaşlar. Paranız yoksa veyahut da kredi çekerekten girmeyin. Bana öyle mesajlar geliyor arkadaşlar. Sizlere göstersem ağlarsınız. Kredi çekene mi dersin, evini satana mı dersin, eşinin bileziklerini satıp da boşanma aşamasında olanları mı dersiniz, intihar etme aşamasında olanları mı dersiniz? Bunların çoğu arkadaşlar memur kesimde, durumu iyi olanlar. Tabii durum kötü olanları hiç söylemiyorum bile. Onlar daha da kötü durumda.
Yani biz burada elimizden geldiğince insanlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yönlendirmeye yani değil de onların beynini girip de şunu al şunu al değil arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değildir diye söylüyoruz. Kendi görüşümüzü söylüyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani riskinizi bölün. Bak ben buraya sekiz parçaya böldüm. ona bölün gerekirse. Arkadaşlar bak üçünden zarar edin ya. Diğer yedisi sizi kurtarır. Yani yüz liranız kırk liraya düşmez. O kadar yalvardım. Dogecoin almayın arkadaşlar. Almayın, şişti, elinize patlar. Çoğunun elinde patladı. iki üç gündür vavesi verdik. Yani orada arkadaşlar biraz insanlar kendini kurtardı. yüzde yirmi, yüzde yirmi beş, yüzde otuz gibi bir para kazandılar. Yani elimizden böyle gruplara küçük küçük tüyolar veriyoruz. Yani dediğim gibi riske giriyorsanız parçalayaraktan girin. Elinizdeki bütün parayı basmayın. Yani BitTorrent'teki, Holo'daki genelde baktığım zaman hep durum bu. Bütün paralarını basmışlar en üst tepelerden ve aşağı indiği zaman biz mahvolduk. Ne yapmamız gerekiyor diyorlar. Dediğim gibi arkadaşlar risklerinizi, karınızı gerekirse bölün. Günübirlik kazanıyorsunuz arkadaşlar. Vavesi verdik. yüz liradan aldı. yüz yirmi lira olmuş, daha satmış. Sat kardeşim. Düştüğü zaman da ya sen bunu demiştin düştü. Biz size diyoruz ki ne? Satın. Kar ettiğiniz zaman satın. En azından zarar etmemiş olursun. yüz lira mı yatırdın? yüz yirmi mi oldu? yüz on mu oldu? Çek. Sana kimse vermez o karı. Daha sonra zarar ettiğin zaman da ya abi ben zarar ettim. E kardeşim sen kardan gel satmıyorsun. Ben hepinize yetişemem. Durumu anlatıyorum. Bu coin'e yatırım yaptığım zaman yükseleceğiz diyoruz. Yükseliyor. Satıyoruz. Bu kadar. Yani aç gözlü olmamak lazım. Dediğim gibi BitTorrent'te benim beklentim yatırım tavsiyesi olmak kaydıyla yukarı doğru ivme kazanacağını düşünüyorum. Holo da aynı şekilde yukarı doğru ivme kazanacağını düşünüyorum. Gördüğünüz gibi zaten piyasaya baktığımız zaman piyasanın yüzde doksanı şu an seksen civarı yeşil. <clears throat> Bu yeşil daha da artması için az kaldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elli dört iki yüzlerdeydi. Şu an elli dört hemen hemen dört yüzlere çıktı. Dominans yükseliyor. Bu kötü. Çünkü yatırımcılar dediğim gibi düşük fiyatlı olduğu için BitTorrent'e, şey Bitcoin'e yatırım yapıyorlar. İyi bir şey. Bitcoin elli beş bandına geldikten sonra diğerlerinin hepsinin yeşil olacağını görüyoruz. Çok şükür Doge'daki artık yatırımcılar kaçtı. Diğer altcoin'lere geldi. Gördüğünüz gibi hepsi yeşil bantında devam ediyor. Yine şurada size göstermiş olduğum gördüğünüz gibi yüzde doksan yeşil. Evet arkadaşlar, kısa dönem yani yatırım için Bunları sepetinize ekleyebilirsiniz. Paranızı bölün. Her birini atıyorum, örnek veriyorum. Belli miktarlarda gücünüze göre yatırın ve bir iki hafta sonra karlı bir şekilde çıkın. Veyahut da yükselen olduğu zaman sepetlerinize bakın. Sizlere yüzde on, yüzde yirmi kazanç getirmişse oradan karlı bir şekilde ayrılabilirsiniz. Yani biz burada iki hafta, bir hafta dediğimiz zaman illa o bir haftayı beklemeyin arkadaşlar. Biz diyelim bunlara yatırım yapın, iki hafta sonra kazanacaksınız diyoruz. Siz bakın üç gün sonra ne yapmış burası? Diyelim o ne? yüzde on iki vermiş. Satın arkadaşlar bunu. Çünkü bu düşebilir. Tam çıkacaktır. Belki de yüzde yirmi olacaktır ama arkadaşlar yüzde on üç kar kötü bir kar değil. Satın. Bakın kırmızı ışık yanmaya başladı. Yani demek istediğim bu. yüzde on üçten satın. Bu düşebilir. Ha yüzde yirmiye mi çıktı? Üzülmeyin. Siz burada yüzde on üç mü kazandınız? Allah bin bereket versin. Burada mesela ne o? Zarardasınız. Bekleyin. Zarara satış yapmayın. Dediğim gibi bakın bunları aynı şekilde devam ediyor. Düşüşler, çıkışlar olacaktır. Onun için sabırlı olmanız gerekiyor. Sabretmeniz gerekiyor. Yani herkes günde bir günde herkes zengin olmuyor. dokuz tane kadın aldığınız zaman her birini hamile bıraktığınız zaman arkadaşlar dokuz kadını bir ay sonra çocuğunuz olmuyor. Yine mecbur dokuz tane kadın alsanız her birini hamile bıraksanız dokuz ay sonra çocuğunuz oluyor. Yani bunu kulağınıza küpe yapın. Sabır, sabır, sabır. Sabrınız yoksa veyahut da yatırım yapacak paranız yoksa veyahut da hiç bu işi bilmiyorsanız girmeyin arkadaşlar. Sizlerin fazla zamanınızı almak istemiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olursanız, bizleri destekleyerekten, beğenerek, yorumlar yaparsanız, arkadaşlarınız bizim grupları önerirseniz, WhatsApp grubum, WhatsApp kanalımızda söyleyip abone olmalarını söylerseniz daha da güçlü oluruz. Daha da hep beraber güzel zamanlarla ilerleriz. Dediğim gibi Kahraman İlker YouTube, Instagram hesabından bana yazmanız ve katılmanız yeterlidir. Ben sizleri WhatsApp grubuma ve Instagram grubuma alacağım. Fikirlerimde dediğim gibi yatırım tavsiyesi olmamak kaydıyla paylaşacağız. Ve Allah'ın izniyle inşallah hep beraber para kazanacağız. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.